Bu savaşı kazanamayacaksınız. Uyuyanlar uyanacak.
Zayed Fadi'nin bu ülkeden çıkışı engellenirse uçaktaki herkes ölür. Ve biz ölümden korkmuyoruz.
Uyuyanlar dedikleri bir hücre var. Her an her yerden çıkabilirler gibi konuştu.
Sizin uyuyanlarınız varsa bizim de ölmeden evvel ölenlerimiz var. Biz bu savaşı kaybetmeyiz. Çünkü biz birbirimiz için yaşarız.
Burası bizim kalemiz Mete. Kalemizi boşaltmayacağız.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun oğlum. Helal olsun.
Seni hep seveceğim.
Teşkilat sezon finaliyle Pazar günü T R T bir'de.